Merhabalar, ben Ahmet Sağlam. Bu programda konumuz Türklerde bayrağın kökeni ve ulus devlete uzanan serüveni. Başlıyoruz. Bayrak, Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te bir milletin, belirli bir topluluğun veya bir kuruluşun simgesi olarak kullanılan renk ve biçimle özelleştirilmiş, genellikle dikdörtgen biçimde kumaş, sancak olarak tarif edilmektedir. Bu tanım yerli ve yabancı sözlüklerde aşağı yukarı benzer bir şekilde geçmektedir. Bayrak kelimesinin menşei ile ilgili ise araştırmacılar tarafından çeşitli görüşler neşredilmiştir. Türklerde bayrak ve sancağın tarihi ise çok eski dönemlere kadar uzanmaktadır. Mesela Türk dünyasının en önemli destanlarından birisi olan Kırgızların Manas destanında bayrak geçmektedir. Bayrak hakkında araştırma yapan bazı araştırmacılar araştırmalarında Türk tarihinde Tuğ namıyla anılan şeyin eski Türklerde bayrak olduğuna değinmiş ve yine araştırmalarda eski Türklerde bayrağın mukaddes sayılan Tibet öküzünün kuyruğundan yapıldığına yer vermişlerdir. Bu öküzün neslinin azalmasından sonra ise bu öküzün kuyruğundan yapılan tuğların daha sonra at kuyruğundan imal edildiğine ifade etmişlerdir. Ayrıca araştırmacılar Orta Çağ Türk İslam devletlerinde günümüzde devlet sembolü veya bayrak anlayışına muadil olarak kullanılan tuğ, sancak, alem ve liva gibi alametlerin Türklerde doğrudan doğruya devleti değil de bazen bir sülaleye, bazen hanedana, bazen bir boy veya bir aşirete, bazen de şahıslara has olduğunu belirtmişlerdir. Bu durum İslam'dan önceki Türklerde de geçerli olup Göktürklerde kurt kafasından yapılan altın hanedan amblemlerinin bulunduğu kaynaklarda geçmektedir. Ayrıca literatürde hükümdarların bazen farklı mana ve amaçlara matuf başka renk ve şekillerde hakimiyet alametleri kullandıkları da görülmektedir. Bundan dolayı da aynı hükümdar döneminde birden fazla renk ve şekilde bayrak veya sancağa rastlandığı bilinmektedir.
Bazı araştırmalarda Türklerin hayvanları ve silahları, hatta hububatı dahi damgaladıkları ve her boyun her kişinin bir damgasının olduğu belirtilmiştir. Bazı araştırmacılar uruklar arasında değişiklik gösteren en damgalarının etnik kimlikleri birbirinden ayırdığını ve etnik karakterlerin anlamını ifade ettiğini vurgulamışlardır. Bazı araştırmacılar da Türklerdeki bu durumun başlarda mülkiyetin bir işareti olduğunu ifade etmişlerdir. Keza bayrak mülkiyetin sahipliği konusunda bir nişan, bir ilan niteliğindedir. Bundan dolayı da her hükümdarın bir bayrağı bulunmaktadır ve çekildiği yer onun hakimiyetini göstermesi açısından önem arz etmektedir. Günümüzün ulus devletlerinde ise bayrak bir milletin belirli bir toprak üzerindeki varlığının ve sahipliğinin nişanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte ulus devletlerin milli kimliklerinin en önemli sac ayaklarından birisini de teşkil etmektedir. Çünkü bayrak ulus devletleri modern dünyada temsil etmekle birlikte milletlerin çekirdeğini oluşturan nereden geldik sorusuna da cevap vererek devleti meydana getiren insan topluluklarını milletleştirmektedir. Bundan dolayı da ulus devletler bütün siyasi teşekküllerde olduğu gibi bayraklarındaki simgelerini geçmişlerine atıfta bulunmak için mitolojik mitlerden seçmektedir. Bu durum ulus devletin birliğine, bütünlüğüne bir cevap niteliği de taşımaktadır. Ayrıca mitler modern ulus devletin etnisitesinin meşruluğunu göstermesi açısından da ulus devletlerinin oluşumunun merkezinde yer almaktadır. Mitin tarifine bakıldığında ise mit, Smith'e göre dramatik bir form içinde anlatılan, geçmişteki olaylara, bugünün maksatlarına ya da gelecekteki amaçlar üzerinde atıfta bulunulan, yaygın bir şekilde inanılan masallar olarak görülmekle birlikte milletlerin bilinmeyen bir zamandan beri var olduklarını açıklayan hikayeler olarak da tanımlanmaktadır. Bazı araştırmacılar tarafından da mit, değerler paradigmasında dünyayı algılama, şekillendirme, sembolleştirme, hayatın ve hadiselerin genelleştirilmiş modeli olarak da görülmektedir. Bununla beraber anlam paradigmasına göre mitin bir düşünce tarzı, bir şuur olduğu da vurgulanmaktadır. Ayrıca mitler dünyanın yaratılışı, nelerin nasıl ve nereden ortaya çıktığı, sebebi ve aşamaları, etrafımızı kuşatan çevrenin sırları ve özellikleri hakkında söylenen insanoğlunun ilkel düşüncesinin sonucunda meydana gelen olağanüstü inanışlar olarak da değerlendirilmektedir.
Mitler bütün bu yanlarıyla birlikte yaratılışa dair herhangi bir şeyin nasıl varlık bulduğu hususunu da tanımlamaktadır. Bu bağlamda miti tanımak, varlığın nasıl varlık bulduğu hususunda kökenin tanındığını ortaya koymaktadır. Bu da varlığın geçmişinin yani nereden geldiğinin cevabını vermektedir. Bütün bunlarla birlikte mitler bazı araştırmacılar tarafından tabiat güçlerini ve tabiat üstü yaratıkları vurgulayan hayal ürünü hikayeler olarak da yorumlanmaktadır. Bu yanıyla da mitin sembolik ve kutsi ağırlığının olduğu ve içinde mitlerin de bulunduğu hikayelerin asırlar boyunca birbirini zenginleştirdiği belirtilmektedir. Bu doğrultuda milletler mitler aracılığı ile nereden geldik sorusunun cevabını bulurken milli kimliklerinin mayasını da oluşturmaktadır. Yine bu bağlamda milletler tarihi bir toprağı, ortak mitleri ve tarihi hafızası, kitleyi içine alan bir kamu kültürü, ortak bir ekonomisi, ortak kanuni hak ve vazifeler olan insan toplulukları olarak karşımıza çıkmaktadır. Milletleri meydana getiren ortak mit de ulus devletin teşekkül etmesinin her bir aşamasında atıfta bulunulması gereken bir zaruret olarak kendisini göstermektedir. Bu çerçevede ulus devletler mitler etrafında birleşerek milletleşmekte ve ortak vatan kavramını ortaya çıkarmaktadır. Bu sayede ortak bir geçmişten gelen insan toplulukları bir milleti oluşturmaktadır. Ortak değerler etrafında ortak bir geçmişten beslenerek bir araya gelen insan toplulukları da tek bir bayrak altında toplanarak ortak vatan sevgisi aracılığı ile devletleşebilmektedir. Geçmişleri bir olan bu insan toplulukları ortak rıza temelli bir akit aracılığıyla kurdukları devleti de vatan savunması mevzu bahis olduğunda topyekün savunabilmektedir. Bütün bu misallerde olduğu gibi devletlerin teşekkülünün her bir evresinde millilik ve yerlilik esastır. Bu bağlamda bayraklar bir milleti millet yapan en mühim değerlerdendir. Ve bu değer milletlerin tarihi köklerinden beslenerek milletlerin bağrından gönderlere çekilmelidir. Kumanda edilmek için kurulan devletlerin kağıt üzerinde çizilen bayrakları ise o devletin içerisindeki insan topluluklarını tek çatı altında toplayamayacağı gibi birliğin ve beraberliğin simgesi de olamaz. Bu tarz devletlerin duvarlarında herkesin kendi bayrağı asılıdır ve kumandaya basıldığında herkes kendi bayrağını alarak sokağa çıkar ve çatışma kültürü ateşlenir. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda başka bir konu ile beraber olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın ama hep vicdanınızla kalın.